Bugün her yer çok yoğun ya. Koronavirüs bitti diye sırf. Yani korona bitti. Aslında korona da değil şu anda ama başka bir virüsteyiz. Ama neyse. Ehem. Tamam. Da marketler niye bu kadar yoğun? Ay kafam. Ben de bilmiyorum. Ouch. Ay çok miniyiz. Hafifim. Bayağı bir hafifim. Ay ouch. Başka bir yerde durmayı deniyoruz. Ouch. Ne? Ben şöyle yatam. Ay. Oy. Şöyle durmak <laughs> istiyorum. Öyle duracağım. Sanki birisi geldi gibi. Çıkart. Tüt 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 tüt. Merhaba. Ay, ay ben. Şun, şunlardan alayım hemen. Burası neresi acaba? Ne, neci olabilir acaba? Sence? Ee, cam eşyacı cam. E, tamam. Ee, ben şu bardaktan alayım. Bardak da bayağı bir şiş koymuş. <laughs> Bir tane kola alayım. Bir tane de kurabiye alacağım. Bir tane de tabak almayacağım. Öyle. Gideyim ben. Hemen gidiyorum. Bay bay. <laughs> Evet. Eşyalarımı unutmuşum yerde. <laughs> Neyse. Hayvancı olmak da ne kadar zormuş. Ee, şu eşyaları şuraya bırakam. Ih, çok zor. Merhaba. Ahem, ahem. Siz kimsiniz? Kim olabilirim? Hayvancı? Evet. Doğru bildin. Diğer marketten sesin geldi de. Kim olabilirim diye. <laughs> Tamam tamam. Şimdi bunlar kedi olmalı. Bunlar ne? Vaşak. Vaşak mı satılır hayvancıda? Vaşak ama uslu, akıllı. Tavuk var mı? Yenilenden mi yoksa yenilmeyenden mi? Yenilmeyen. Yok. Yenilenden var mı? Yok. O zaman niye öyle diyor? Ben de bilmiyorum. Neyse. Ee, şu vaşaklardan bir tanesini alacağım. Yalnız bunlar ikiz. O yüzden efendim şey ehem, ehem, şey yapmak gerekiyor. Bunları ikisini de almak gerekiyor. Şurada bir tane tekli vaşağımız var. Hayır, o renk yeşil. Hiç iğrenç.
Tamam. Ee, ben şu iki vaşağı da size paket olarak hazırlıyorum. Bunlar tabak mı ne efendim? Uy, ay düştüm. Tamam tamam. Ih. Ih, alın. Tamam, teşekkür ederim. Gidiyorum ben. Ahım ahım. Benim gitmem lazım da gidemiyorum. Çok yavaş. Ahım, vaşağımı falan şuraya koyayım. E, merhaba efendim. E, ben şey arıyordum. E, ne arıyordum? Ben ne arıyordum? Efendim ben ne arıyordum? Ahem, ahem. Ne arıyordum? Evet. Bunu şakacıktan sormuyorum, ne arıyordum? Efendim ben bilmiyorum ki. Ben de. Ahem ahem. Evet, Turkish'iz biz biliyorsunuz ki. Efendim böyle konuşmaya da mı izin yok? Evet. Efendim böyle konuşsak ne olacak? Ha böyle he, ha kaba ha da yani diğer türlü. Tamam tamam geçelim o kısmı. Tamam ben e, masa alacağım. Nasıl da akıl ettiniz? Yani kafanız çalışıyormuş birazcık. Efendim bana öyle demeyin. Çünkü ben Türklüyüm. Türklüysen Türklüsün, bize ne? Tamam tamam. Neredeyim şu anda ben? Efendim Adıyaman'dasınız. Adıyaman'daymış. Ankara'dayım. Ankara'nın bağlarında. Neydi sonrası? Ben bilmiyorum. Bana sormayın. Tamam. Adıyaman'ın bağlarında e, bağlarında ne vardı? Adıyaman'ın bağlarında diye bir şarkı yok. Yani şarkım ne desem işte türkü. Tamam o zaman. Ben gideyim. Vay! Şu güzel mis kokulu koltuğa bakın. Efendim o çilek falan değil. Çilek değil. Ya da meyve ya da sebze değil. Olsun, yine de ben bu koltuğu yiyeceğim. Oldu mu? Olmaz. Efendim bir ısırık alak en azından, bir ısırık. Bak Türklülere de değer verin. Sizin Türkünüz yok, e, Türkünüz yok diye siz de ba- bana laf etmeyin.
Efendim buraya masanın üstüne çıkmak gerekli. Bana ne? Tamam. Ehem ehem. Şuraya oturunca ne oluyor? Aa, koltuk düştü. Efendim ben bu koltuğu alacağım. Efendim o koltuğun... Neyse neyse alıyorum. Gidiyorum, bay bay. Efendim. Ya, tamam tamam. Aldım. Şöyle masayla birlikte alıyoruz değil mi? Şöyle masayı da alam. Parayı verem. Diğer markete de verem. Alın efendim. Alın. Tamam. Geldim. Ankara'nın bağlarında yollar, yollar. Çok güzel hareketler burada. Subala papa, dubala papa, dubala papa. Çok güzel hareketler burada. Subala papa. Su içelim hadi. <laughs> Subala papa. Çok güzel hareketler burada. Subala papa, dubala papa. Acaba başka deli kimler gelecek buralara? Çok merak ediyorum. Ben de.